Tekrar merhaba. Haftanın ikinci videosunda Amerikan borsaları ağırlıklı olmak üzere borsalara şöyle bir değineceğiz. Bitcoin'i ve Ethereum'u da es geçmeyeceğiz. Çoğu kişinin ilgisini çekebilecek e, gelişmeler vardı. Özellikle o kripto dünyasında da. Evet, bu hafta ne vardı? Fed vardı. Fed çok yakından izlendi. Powell düzenli yalanlarına devam etti. Nereden mi biliyorum? Bakın, Powell <laughs> enflasyonla ilgili sorularda yanıtlarken şu fotoğraftaki haline bakın ve kendi araştırmanızı kendiniz yapın. Birisi size yalan söylüyorsa, yukarı sağa yukarı doğru bakıyorsa mutlaka uyduracak bir şeyler arıyor demektir. Bir yalan hazırlıyor demektir. O açıdan Powell'ın yalanlarına devam ettiğini, aslında enflasyonun geçici falan olmadığını o da biliyor. Şöyle bir incelersek, Fed enflasyon olmayacak dedi. Ben enflasyon olacak dedim, gelecek dedim, geldi. Fed enflasyon geçici dedi. Ben kalıcı diyorum ve şu anda Powell'ın da ya aslında bir iki puan fazla gelebilir ama kimseye bir zararı dokunmaz dediğini duyuyoruz. Özellikle yukarı baktıktan sonra siz Powell'ı mı dinlemek istersiniz, beni mi dinlemek istersiniz, ona karar verin. Ondan sonra piyasalara tekrar bakarsınız. Neyse, işin şaka taraflarını geçelim. Gerçeklere dönelim. Evet, enflasyon olgusu bütün ağırlığıyla devam ediyor. Enflasyona karşı önlem almayan dev merkez bankalarını görmeye devam ediyoruz. Fed başta olmak üzere. Bu haftaki Fed toplantısından sonra piyasa yine pozitif tepki verdi. Aslında herkes Powell'dan tapering'in, yani tahvil alımının azaltılmasının tarihini bekliyordu. Ancak başlangıç tarihini söylemeye dahi korktu ama bitiş tarihini söyledi. Çünkü bitiş tarihi çok uzak bir tarih. Bugün <laughs> olmadığı için aa tamam tamam iki bin yirmi iki ortasında bitecekmiş dediler. Şöyle bir matematik yaptığınız zaman Kasım'da ya da Aralık'ta aslında tapering'i başlamak zorunda olduklarını bu bağlamda söylüyor ama bir sebep çıksa, ama Evergrande olur, ama başka bir siyasi sebep çıkar, Amerika'da karışır, şu olur bu olur. Herhangi bir siyaseten global piyasalar karışırsa ben bu tapering'i nasıl olsa başlamam havasıyla dua etmeye devam ediyor. Çünkü en ufak bir tahvil alım ve faiz yükseltim sürecinde piyasaların bozulacağından çok emin. Çünkü piyasayı uyuşturucu manyağı yaptılar. Yani para basmadıkları her anda piyasanın bozulacağından o kadar çok korktular. O kadar büyük varlık balonları yarattılar ki bunu patlatmak zorunda kalırlarsa yaptıkları operasyonların ne kadar yanlış, dünyayı nasıl bir sarmalın içerisine soktukları ortaya çıkabilir diye başka bir olay çıksın diye bekleyip duruyorlar. Neyse, biz rakamlarımıza dönelim. Nasdaq bu hafta hafta başında negatif açıldı. Daha sonra Twitter'dan paylaştığım gibi geçtiğimiz haftalarda açtığımız kısa pozisyonların bir kısmını kapattık. Ciddi güzel karlarla kapattık ve daha sonra da tepkiyi beklemeye başladık ve tepki de geldi. on beş bin üç yüz altmıştı takip ettiğimiz seviye, o seviyeye kadar tepmesini izledik.
O seviyeye kadar gerçekten yukarı tepki verdi. O bölgede hızını kesti. Şimdi o bölgeyi on beş bin üç yüz yetmiş diyelim. on beş bin dört yüz on bölgesi yakından takip ediyoruz. Buralarda aslında tepki için yeterli bir bölge. Bunun üzerindeki kapanışlar yeni bir yükseliş dalgası olasılığını doğuracak. O açıdan çok dikkatli ve temkinli olacağız. Yeni bir çılgınlık, daha çok varlık balonunun daha da şişmesi olasılıkları daha uzak görünse de bu olasılıklar da hala mevcut. O açıdan o seviyeleri yakından takip edeceğiz. Verdiğim seviyenin üzerindeki kapanışlarda kısa pozisyonda kalmıyoruz. Pozisyonumuzu ya hedge'li ya da illa yukarı oynamak istiyorsanız riskli de olsa yukarı bakabilirsiniz. Ama o seviyelerin üzerinde ben pozisyonsuz kalmayı tercih ederim. Zira haberlerin nereden gelebileceğiyle ilgili biraz sıkıntılar var. otuz yıldan uzun bir süredir alıştığımız global liberal dönemin sonuna geldik. Farklı enflasyonist, hatta spekülatif bir döneme ve çift kutuplu bir dünyaya girdik. Uzunca bir zamandır aslında, ancak bunun sonuçlarını görmememiz için sürekli para basarak büyük merkez bankaları bizi bu oyunun sorun çıkarmayacağı doğrultusunda inandırmaya çalışıyor. Halbuki enflasyonun kalıcılığı da dahil olmak üzere çok daha temel sebeplere dayalı ve bu varlık balonu yine bozacak olan da aslında bu büyük borç krizi olacak. Geçtiğimiz hafta Evergrande'yi detaylı anlatmıştım. Zaten benim takipçilerim iyi biliyorlar. Kaç haftadır Evergrande'yi gündemde tutuyorum. Evergrande sorunu kısa vadede kolaylıkla çözülmeyecek bir sorundur. Çin bunu geçtiğimiz hafta videoda anlattığım gibi kendi yöntemleriyle çözmeye çalıştıkça bizim alıştığımız Batı kapitalist metodoloji, yani oradaki Batılıların alacaklarının ödenmesi şeklinde bir formül çıkacağını hiçbir şekilde beklemiyorum. O açıdan orada paraların batması ve özel sektör tahvilleri başta olmak üzere bütün tahvil faizlerini, bütün sabit getirili menkul kıymetleri sıkıntıya sokar. Faizleri yukarı götürür ve menkul kıymet değerlerinin aşağı doğru gitmesi sonucunu doğurur. Bu da global bir sıkıntı için her zaman bugün gelmese de ertelenerek, mutlaka büyüyerek geleceğini emin olabilirsiniz. Tıpkı iki bin sekizde Mart ayında Bear Stearns battıktan sonra bunu affetmek ve bunu kurtarmak istediler ve daha da fazla para bastılar. Ama iki bin sekiz Eylül'ünde bu sefer Lehman krizi çok daha büyük bir krizi yaratmış oldu. Bu sefer altı aya sahip olduklarını düşünmüyorum ama biraz daha oyalanma gelirse yeni fırsatlar doğabilir. O açıdan rakamları çok dikkatli takip edeceğiz. S and P'de geçtiğimiz hafta dört bin dört yüz elli altmış bölgesi ve haftalıklarda dört bin dört yüz on altı üzerinde durmuştum. O bölgeler aşağı doğru kırıldı ama tekrar tepkiler geldi ve dört bin dört yüz altmış seviyelerine kadar geldik. dört bin dört yüz altmış yetmiş beş bölgesi yakından takip ettiğim bir bölge. Bunun üzerinde günlük haftalık kapanışlar gelmediği sürece ben S and P'nin de aşağı yönlü olasılığının çok daha yüksek olduğunu ve bu yükselişi göstergelerin, teknik göstergelerin teyit etmeyeceğini düşünüyorum. Ve bu fırsatı aşağı yönlü değerlendirebileceklerini görüyorum. Çünkü çok hazırlıksız yakalanmışlardı. Özellikle call put ratio'yu anlatmıştım size. Opsiyonlarda bir hazırlık yoktu. Herkes çok arkasına yaslanmıştı. İlk tokadı yediler. Şimdi biraz hazırlık başladı. O açıdan ayıların da devreye girebileceği bir döneme girdik. Bu rakamları yakından takip edelim. Dow Jones için otuz dört bin altı yüz elli ve otuz dört bin sekiz yüz bölgesi hala kritik. Haftalıkta ve günlükte bu iki seviyeyi dikkatli takip edeceğiz. Tam o bölgede kapattık. otuz dört bin sekiz yüz ve otuz dört bin altı yüz elli aşağısı kapanışlar Dow Jones'ta çok daha dramatik düşüşlerinde önünü açabilir. Görüntü hala teknik göstergelerin bütün Amerikan endeksleri için aşağı yönlü olabileceği doğrultusunda. Alman DAX endeksi de bu hafta orada Twitter'da beni takip edenler kazançlı çıktı. Orada güzel bir trade girmiştim. Tam on beş bin altı yüz doksan beşten satış yaptık. O bölge artık kritik. O bölgenin biraz üzerinde gitmediği sürece, yani on beş bin yedi yüzlerin üzerine gitmediği sürece ve oralarda kapanışlar gelmediği sürece DAX'ın da orta vadeli tepe oluşturmuş olma ihtimali çok yüksek. O açıdan çok dikkatli takip edeceğiz. Piyasalarda, borsalarda bir satış eğiliminin devam etme olasılığı piyasaların yukarı gitmesinden hala hazırda daha yüksek olasılık. Ama rakamlara dikkat edeceğiz. Rakamların üzerinde aşağı yönlü pozisyonlarda sıkışıp kalmayacağız. En önemli şey sermayeyi korumak. Birinci kural. Apple, Apple'ın üstünde duruyorum bir süredir ve zirvelerden yakaladık aşağı yönlü. Şu anda takip ettiğimiz seviye yüz kırk yedi dolar elli sent. yüz kırk yedi dolar elli sentin üzerinde günlük kapanış gelmediği sürece Apple'da da tepenin bulunduğunu ve aşağı yönlü kırılan bir takozun aşağı doğru gittiğini gördük ve bunun tekrar testini görüyoruz şu anda. O açıdan teknik olarak da hala her şey Apple'ın aşağı yönlü gitme ihtimalini artırıyor ama yüz kırk yedi dolar elli sent üzerindeki günlük kapanışlar bu doğrultudaki düşüncemizi tekrar tartışmaya açar. O açıdan temkinli ve dikkatli olmaya devam edeceğiz orada da. Tesla. Tesla'yı bakın çok iyi yerden yakaladık. Aşağı doğru da çözüldü ama çok daha hızlı tepki verdi. Burada trading ile ilgili yakında vereceğim eğitimlerle ilgili çok önemli bir tüyo daha vermiş olayım. İşlem yaparken entry, yani işlem yaptığınız seviye, giriş seviyeniz çok çok önemlidir. Ama daha sonraki aksiyonunuz ondan bile daha önemlidir. Nedir? Mutlaka masadaki parayı kimseye bırakmayın. Yani maliyetinizden uzaklaşıp kâra geçtiğiniz zaman stoplarınızı aynı yerlerde bırakmayın. Maliyetinizin aşağısına karlı bir seviyeye mutlaka çekin. Yani en azından işler terse dönerse az bir para kazanın ama asla zarar etmeyin. Bir kere kâra geçtiğiniz trade sizi asla mağlup etmesin. Bu çok önemli bir detay. Trading'de çok dikkat edilmesi gereken money management, yani kasa yönetimi içi açısından çok çok önemli bir detaydır. Lütfen buna dikkat edelim. Tesla'da mesela bu hafta güzel bir örnekti. Güzel seviyelerden yapılan satışlardan sonra gap'li aşağı çözülme oldu ama daha sonra daha yukarıya kadar gitti haftanın son gününde. O açıdan eğer stopunuzu aşağı doğru çekerseniz paranızı da kazanırsınız ya da kısmı kapatıp stopunuzu aşağı çekerseniz daha sonraki tepkilerde tekrar satış fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Amazon'da üzerinde durduğumuz bir başka hisse senedi çok önemli. Dünyanın en büyük bir başka şirketi.
Dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi Amazon'da. Orada da geçtiğimiz hafta oluşan omuz baş omuz formasyonundan söz etmiştim. Amazon'da üç bin dört yüz kırk beş seviyesi takip seviyemiz, aşağısında günlük kapanışların devamında Amazon'un da yönü aşağı devam ediyor. Ve kısa vadedeki hedefimiz iki bin sekiz yüz on beş dolar olacak Amazon'da da bu seviyelerin aşağısında kaldığı sürece. Evet, Bitcoin bu hafta kripto dünyası çok sarsıldı. Geçtiğimiz hafta Çin'in sert önlemleriyle sarsılmıştı kripto piyasası. Hafta başında Amerika'nın S P K'sının başkanı, S E C Başkanı Gensler'ın sert önlemler alacağız ve elimizde ne varsa kripto dünyasındaki düzensizliği sona erdirmek için kullanacağız gibi sert ifadeleriyle hafta başında da sert düşüşler oldu bütün kriptolarda. Daha sonra hafta içerisinde genel toparlanma eğilimi ve Fed'le ilgili beklentilerle orası da yukarı. Bakın, bir süredir anlatmaya çalıştığım bir konu var. Bitcoin'in kuruluş amacı çok anarşist bir para birimi ve aslında desteklediğimiz dünyadaki bu yanlış gidişata, kapitalist sistemdeki rezillikleri arzı sınırlı bir ürün yaratarak durdurma amaçlı çok güzel bir proje. Ama daha sonra uzunca bir zamandır tamamen risk iştahı yönünde hareketlerin evrildiğini ve oradaki kontrolsüzlüğün daha iyi prim yaptığını, yani düzenin değil düzensizliğin prim yapmaya başladığını görmeye başladık. Şimdi oradaki sıkıntı o açıdan büyük merkez bankalarının buna önlem alması ve dünya devlerinin bunun önünü kesme ihtimali çok yükseldi. Bu hafta hafta başındaki S E C Başkanı Gensler'ın açıklamalarından sonra haftanın sonuna doğru tekrar hem Lagarde, Avrupa Merkez Bankası Başkanı, hem Amerikan Merkez Bankası Başkanı Powell'da olmak üzere hepsinin değişik şekillerde kendi dijital paralarını üreteceklerine dair açıklamalar gelmeye başladı. Size bunu birçok yorumcu bunun kripto dünyası için iyi bir şey olduğunu anlatabilir ama aslında büyük devletlerin yaratabileceği dijital paralar aslında Bitcoin'in rakibi değil, Bitcoin'i yok etmek için yaratılacak önlemler olarak da bakılabilir. O açıdan dikkatli bakın pozisyonlarınızı. Bitcoin için teknik olarak kırk dört bin dolar altında kaldığı sürece Bitcoin'in ana yönü aşağı. Ethereum. Ethereum üç bin yüz yetmiş dolar aşağısında günlük haftalık kapanışlar olmaya devam ettiği sürece Ethereum'un da yönü aşağı. Çok dikkatli olalım. Ee, uzun vadeli olarak formasyonlar pek hoş değil. Güç kaybı da var ve yıl sonuna kadar bazı kararlar alacaklarını söyledi Amerikan S P K'sı da. Tabii ki bu anlattığım seviyelerin üzerinde günlük haftalık kapanışlarda yukarı yönlü tekrar trade'lerinizi düşünebilirsiniz. Ama kısa vadede bu seviyelerin aşağısında kaldığı sürece çok daha dramatik düşüşlere de hazırlıklı olmakta fayda var diyorum. Aman dikkat diyorum. Hepinize bol kazançlı, çok dikkatli bir borsa haftası diliyorum.